Değerli milletvekillerim, Manisa'mızın göz bebeği, Saruhanlı'mızın, Akhisar'ımızın, Saruhanlı'mızın, Akhisar'ımızın, Alaşehir'imizin ve Turgutlu'muzun hepsi birbirinden değerli belediye başkanları, Saruhanlı'mızın, Gölmarmara'nın, Köprübaşı'nın, Demirci'nin, Selendi'nin, Kırkağaç'ın, Soma'nın, Sarıgöl'ün, Alaşehir'in, Salihli'nin, Ahmetli'nin, Turgutlu'nun, Şehzadelerin ve Yunus Emre'nin kıymetli ilçe başkanları, yöneticileri, kadın kollarının, gençlik kollarının değerli başkan ve yöneticileri, belediye meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız ve Özgür Özel'in ve bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin ailesi, kardeşleri, evlatları, hepiniz hoş geldiniz. Bizim sayın basın mensupları, bugünlerde Özgür Özel'in hayat hikayesi, siyasi hikayesi konuşuluyor. Kısaca bahsedeyim, tam yerindeyiz. Yarın devir teslim var. İlk il ziyaretim deprem bölgesine Hatay olacak. Devir teslimden önce gidilmesi gereken yer baba evidir. Benim iki tane baba evim var. Birisi Bahçıvan Abdullah Aga'nın oğlu, babası Üsküp'te doğmuş, Manisa'da öğretmen, sizin Telat hocanızın ve ana kucağı Şükran öğretmeninizin evi. Sizden müsaade aldıktan sonra onların elini öpmeye, oraya helallik istemeye gideceğim. Ama diğer baba evi ve Özgür Özel'in hikayesinin, siyasi hikayesinin başladığı baba evinin hepimiz önündeyiz. Her şey şu balkonda başladı, şu balkonda.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte sayın basın mensupları, geçtiğimiz günlerde ilk kez Manisa'ya gelen bir arkadaşımla geçerken dedim hikayeyi anlatayım. İstasyona dedim ki burası istasyon. Atatürk'ün geldiği istasyon bu. Her sene burada karşılarız. Burası Gazi İlkokulu. Ben orada okudum. yüz metre ileri gittik. Aha burası doğum evi. Şunun zemin katında doğdum. Sonra geldik. Burası Şehitler Ortaokulu bahçesinde büyüdüm. Döndük geldik. Burası da dedim hepimizin baba evi, yetiştiğimiz, büyüdüğümüz, her şeyimizi borçlu olduğumuz birinin evi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün evi orası. iki bin dokuz yılında iki bin dokuz yılında belediye başkan adaylık konuşmamda uzun, zorlu, çetin bir yola çıkıyoruz. Kendime güveniyorum, sizlere inanıyorum demiştim. Orada Neşe Gülersoy'u, Mete Erdem'i ve bin dokuz yüz seksen öncesinde kaybettiklerimizin isimlerini anarken bütün aşağıdaki arkadaşları, belki bugüne göre çok daha azdı sayımız, gözyaşlarını tutamıyor. Bu partinin değerlerini sahiplenerek, sizlerin ilk günden beri verdiği desteği bilerek, süreç içinde ufak tefek kazalar, kusurlar, hatalar olsa da onları hep geride bırakarak ve sizden aldığımız güçle, size borçlu olduğumuz güçle, sizlerden aldığımız ilhamla hep birlikte çalıştık. Şimdi bugün buradan başka bir yürüyüşü başlatıyoruz. Bugün burada Özgür Özel'in genel başkanlığa kadarki yürüyüşü ve o yol arkadaşlarına minnet için, teşekkür için buradayım. Hepiniz sağ olun, var olun. Buradan sonra Esas yürüyüş başlıyor. Bugün illerine giden ya da illerinden telefon alan il başkanlarımız dün akşam bugün mesajlarla, aramalarla şunu söylüyorlar. Görülmedik bir hava var. Biraz önce İzmir'den değerli belediye başkanlarımız vardı. Onlar yolda, havaalanında söylediler. Hiç görülmedik bir hava, büyük bir umut ve heyecan var. Şimdi il başkanlarımız diyor ki, yıllar önce istifa edenler, aylar önce istifa edenler geri alabilir miyim diyor. Üye başvuruları var. Ben bütün Türkiye'ye buradan şunu söylüyorum. Bu büyük heyecanın adı Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Atatürk'ün iki büyük eserinden biri Cumhuriyetse biri Cumhuriyet Halk Partisi dediği, benim bugün helallik almaya geldiğim baba evimizin kapıları ardına kadar herkese açık. Yoksulların, işsizlerin, kimsesizlerin, emekçilerin, esnafın, çiftçinin, köylünün, halkın partisi Cumhuriyet Halk Partisi sizi bekliyor. Hepinize, hepinize söylemek istediğim şudur. Manisa'da da Türkiye'de de anketlere baktığınızda Atatürk'ü sevmeyen yok. Atatürk bu partiye gidin, gelişmiş ülkeleri yakalayın, zenginleşin, halkı mutlu edin ödevini verdi. Yüz yılın sonunda biz yönetmediğimiz için ve biz zamanında iktidar olmadığımız, doğruları yapmadığımız için bu haldeyiz. Bize vasiyet Avrupa Birliği'dir. Bize vasiyet batıdaki gelişmiş ülkelerin seviyesine varıp aşmaktır. Orada ülkelerde elli bin dolar, altmış bin dolar milli gelir var. Tayyip Bey'in bizi götürmek istediği fakir ülkeler arasında Şangay İşbirliği Örgütü'nde beş bin dolar bile yok. dört bin beş yüz dolar milli gelir var. Şimdi şunu düşünün.
Bize olanak, fırsat verirseniz bugün on bin dolar bile olmayan geliriniz beş katına çıkacak. Tayyip Bey'e uymaya devam edersek daha bu kadar fakirleşeceğiz. O yüzden iş için, aş için, ekmek için, mutluluk için bize destek verin. Hep birlikte zenginleşelim, hep birlikte başaralım. Hep birlikte başaralım. Ben özellikle bu büyük, bu büyük mutluluğu, heyecanı ilçe başkanlarından, il başkanlarından özel ricamdır. Derhal bir üye kampanyası başlatıyoruz. Hepinizden istediğim şudur. Biz dedik ki, biz dedik ki, kongreden önce dedik ki halk değişim istiyor. Halk artık iktidarı değiştirecek bir Cumhuriyet Halk Partisi istiyor. Halk ayağa kalkmak istiyor. Delegelerimize dedik ki gidin halka sorun. Sordular, geldiler, değişimi gerçekleştirdiler. Şimdi bütün Cumhuriyet Halk Partilere diyorum ki halka gidin. İstediğinizi yaptık. Biz değiştik, biz gençleştik, biz güçlendik. Şimdi hep birlikte kazanma zamanı değil. Partinin kapıları açık, üye yapalım. Üye olmayanların gönlünü yapalım. Bu önümüzdeki yerel seçimlerde eğer bir büyük başarıyı hep birlikte kazanırsak bu iktidar, bu halkı, bu fakirlik, bu hayat pahalılığı, bu enflasyon, bu işsizlikle daha fazla tutamaz. Yerel seçimler gelecek genel seçimlerin anahtarı olacak. Hep birlikte çalışacağız, hep birlikte başaracağız, iktidarı değiştireceğiz, İktidarı değiştireceğiz. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti içi hiçbir meselesi kalmadı. Bakın ben bütün Türkiye'yi gezdim. İzmir'e gittim. Son gittiğim İzmir ziyaretinde ildeydik. Kapının önü böyleydi ama yukarıda çok az Arkadaşımız vardı. Ama bugün İzmir'in bütün seçilmişleri büyük bir coşkuyla İzmir Havaalanı'nda beni karşıladılar. Benim için, benim için geçen seçimde Kemal Bey'i var gücüyle destekleyen İzmir İl Başkanımızla benim kardeşim, hepinizin evladı Ferdi arasında bundan sonra hiçbir fark yok. Bu partide birlik olacak, beraberlik olacak. Yarın eşim, sevgili eşim, sizin kardeşiniz Didem'le birlikte Didem'le birlikte yarın sabah Ankara'ya gidiyoruz. Şimdi siz diyeceksiniz, Didem eczaneyi bırakmaz, bu sefer bir günlük bırakacak. Ankara'ya gidiyoruz. Öğlen saatlerinde Kemal Bey ve Selvi Hanım'ın evlerinde kahvelerini içiyoruz. Sonra hep birlikte devir teslim törenini yapacağız ve iktidar yürüyüşünü oradan başlatacağız. Bu partide içinde hiçbir kin, hiçbir nefret, geçmişten hiçbir hesap barındırmıyorum. Belediye başkanlarının seçiminde zaten Manisa'da dört tane göz bebeğimiz var. Belediye başkanlarının seçiminde değişime destek vermeyenlere göreve vermeme, ankete bakılacak. Millet kimi istiyorsa o görevine devam edecek. Bu bir. Ha, onun arkadaşı ya da geçmişte şunu yaptı, bunu yaptı, kimse kayrılmayacak. Bundan sonra seçimden önce herkes söyler. Burada size söylüyorum. Söz, yetki, karar örgütün olacak. Ön seçim milletvekilliği seçimlerinde istisnasız uygulanacak. Ben bundan önce bu sokaktan belki elli bin kere geçmişimdir. Şu binaya kaç bin kere girmişimdir. Birazdan bu binaya Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak gireceğim.
Bizim Manisa'daki gururumuz, ben Manisa'nın ilk grup başkan vekiliydim. Bütün partililer önce şaşırdılar, sevindiler. Şimdi Manisa'da hem M H P'de hem AK Parti'de grup başkan vekillerimiz var. Şimdi ben Manisa'nın ilk genel başkanıyım ve bu heyecan biraz önce belediye başkanlarımız söyledi, ilçe başkanlarımız söylüyorlar. Bütün ilçelerde partili partisiz herkes genel başkanlığın Manisa'ya gelmesinden büyük bir mutluluk duyuyor. Bütün Manisalılara bütün, bütün Manisalılara şunu söylüyorum. Hangi partiden olursanız olun, verdiğiniz destek, yükselttiğiniz umut ve ilettiğiniz olumlu mesajlara, başarı dileklerine şükranlarımızı sunuyoruz. Diğer partilerde siyaset yapan bütün arkadaşlarımız aradılar, ulaştılar, ulaşmaya çalıştılar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sayın Valimiz adaylığımız sürecinden itibaren çok olumlu yaklaşımlarda bulundu. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bundan sonra bir tek isteğim var Manisa'dan. Genel başkanlar kendi şehirleriyle özdeşleşirler. Isparta Süleyman Demirel demektir. Mesut Yılmaz siyaset yaptığı dönemde Rize'de ANAP'ın gücünü hepiniz biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı memleketinde hem çok önemli bir destek alıyor hem belediye onlarda. Bunun yanında Sayın Bahçeli'nin Osmaniye ile özdeşleştiğini biliyorsunuz. Şimdi sıra Manisa'da hemşerilerimde, Özgür Özel'in memleketinde, Özgür Özel'in memleketinde, tüm ilçe belediyelerinde ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde Özgür Özel'in partisinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlığını istiyorum.
Manisa'da Büyükşehir Belediyesi'ni alacağız. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni başta dünyadaki siyasi akrabalarımızın iktidarda olduğu muhteşem şehirlerle, Türkiye'de de C H P'nin en güçlü olduğu şehirlerle kardeş şehir yapacağız. Manisa'yı bütün dünyanın bildiği bir Mesir Festivali ile bütün dünyanın konuştuğu Osmanlı'nın çok önemli bir kenti olarak tarihiyle, kültürüyle bütün dünyaya tanıtacağız. Özgür Özel'in genel başkan olduğu Manisa'da bundan sonra ne işsizlik ne açsızlık sorunu kalmayacak. Siz bize sahip çıkacaksınız, biz Manisa'ya sahip çıkacağız. Hepinizi, hepinizi ayrı ayrı kucaklıyorum. Her birinizi tanıyorum. Her birinizi çok seviyorum. Bundan sonra hep birlikte, bundan sonra hep birlikte omuz omuza çalışacağız. Partimizi iktidara taşıyacağız. Partimize belediyeler kazandıracağız. Ve bir gün size söz veriyorum. Hep birlikte yine burada toplanacağız. Ve bu baba evine Atatürk'ün vasiyetini tutmuş, partimizi iktidar yapmış, Türkiye'yi çok iyi noktalara getirmiş olarak bir daha geleceğiz. Hikayemiz bitmedi. Hikayemiz yeni başlıyor. Hikayemiz yeni başlıyor. Bu partiyi iktidar yapana kadar durmak yok. Hep birlikte çalışacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Güven Başkanım. Gel. Sen, sen mi? Geç abi.
Özgür abi bize de. Özgür abi bize de.